Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü ilaç dozumuz ketamin dozu. Ketamin ilacımız sedasyonda ve analjezik olarak kullanılabilir. Çok ağır KOAH ataklarında bronkodilatör olarak kullanılabilir. Aynı zamanda şok tedavisinde kullanılabilir. Halüsinasyon, konfüzyon ve delirium açısından hastalar takip edilmelidir. Bulantı, kusma görülebilir. Bunların dışında yüksek tansiyon ve taşikardi olan hastalarda kontraindike bir ilaç. Şimdi ilacımızın pumpta ayarlanmasına geçelim. Ketamin ilacımızın ketamin, ketaks, ketalar şeklinde muadilleri mevcuttur. Bir flakonu 500 mg denk gelmektedir. 500 mg ketaları 100 milim sıvının içine atarak dozumu hazırlıyorum. Özel fonksiyonlara giriyorum. Dosyası hesabı. Pump videomuzda bahsettiğimiz gibi miligram milimin içinde. 500 mg 105 milimin içinde. Ketalın da kendi milim var, 5 milim. 105 milimin içinde. Hastamızın kilosu da 70 olsun. Şimdi ilacım dozunu seçiyorum. Ketamin mikrogram kilogram dakikadan gider. Minimum dozu 0,5 mikrogram kilogram dakika olur. Maksimum dozu da 10 mikrogram kilogram dakikaya kadar çıkar. Ben şimdi minimum dozdan hazırlayacağım. Şu an hız olarak doğru hızda gönderilmeye hazır. Ketamin dozu bu şekilde. İlaç dozumuz pental sodyum. Pental sodyumun etken maddesi tiopental sodyumdur. Santral sinir sistemi etkiler, anesteziktir. Pental sodyum beyin cerrahi hastalarında kafa içi basıncı düşürmede ve nöbetleri önlemek için kullanılır. Etki süresi kısadır ama atılımı uzun sürer. Yarılanma ömrü 8-10 saati kadar bulur. Yaşlılarda pental sodyumun dozu diğer hastalara göre azaltılmalıdır. Şimdi pumpta ayarımızı yapalım. Pental sodyum 500 cc'lik sıvı içine atılır. 2 gram, bir flakonu 1 gramdır, 2 gram atılır. Şimdi hemen başlıyorum. Şimdi özel fonksiyonlara girelim ilk önce. Dosyası hesabı diyorum. Gram milim seçiyorum. Çünkü 2 gramı milimin içine atıyorum. 2 gram 500 milimin içinde Hastamızın kilosu atıyorum 70 olsun. Pental sodyumun dozu miligram kilogram saattir. Miligram 0,5 miligram kilogram saat ve 10 miligram kilogram saat arasında dozu değişir. Ben mesela 0,5'ten hemen açıyorum. Mayim okey deyip başlattığımda 7 cc saatten gitmeye hazır. Doğru şekilde pental sodyumumuzu hazırladık. Bugünkü ilaç dozumuz fentanil. Diğer bir muadili adıyla talinat. Etken maddesi fentanil sitrattır. Epidural analjezide ve yoğun bakımda sedasyonlara kombin olarak kullanılabilir. Morfinden yaklaşık 100 kat daha etkilidir. Hızlı etkilidir ancak etkisi kısa sürede sona erebilir. Yarılanma ömrü 1,5-6 saat arası değişir. Şimdi pump'ımızda talinat dozumuzu ayarlayalım. Talinatımızı hazırlarken yaklaşık talinatın bir ampulü 0,5 miligrama denk gelir. 2 ampul katarız, yani 1 miligram katarız. Yüzün içine 1 miligram katarız. Hemen başlıyorum. Özel fonksiyonlara giriyoruz. Dostuz hesabı diyorum. Buradan fentanil miligram cinsi bir ilaç olduğu için buradan 1 miligramı seçiyorum. 1 miligramı yüzün içine kattım. Ama GV'miz 2 ampul olduğu için 120. Kilomuz yine 70 olsun. Mikrogram kilogram saatten açıyoruz. 0,7 mikrogram kilogram saatten minimum dozudur. Maksimum dozu da 10 mikrogram kilogram saate kadar çıkabilir. Ben şimdi 0,7 mikrogram kilogram saatten açıyorum. Şu an mayim saatte 5 cc saatten gidecek şekilde hazır. Fentanil dozu da bu şekildeydi. Sıradaki ilacımız adı Rentanil, muadil ismiyle Ultiva. Etken maddesi remifentanil hidroklorürdür. Opioid, analjezik, aynı zamanda sedatiftir. Hızlı etki eder, etki süresi kısadır. Bu nedenle sedasyonu aralıklı olarak kesilmesi gereken hastalarda kullanımı yaygındır. Gerek periferik metabolizması ve kısa etki süresi nedeniyle yoğun bakımda sık kullanılan bir ilaçtır. Ciddi bradikardi yapabilir. Şimdi ilacın dozu ve hazırlanışına geçiyoruz. Rentanil dediğimiz ilaç miligram cinsinden flakonda toz halinde olan bir ilaçtır. Bir flakonu genelde 5 mg ve 2 mg şeklinde düzenleniyor. 10 mg atıyoruz yüzün içine. Yüzün içinde 10 mg ayarladım. Pardon, 10 mg önce GV'ye giriyorum. GV'ye girdim. Özel fonksiyonlara yine girdim. Dosya hesabı dedim. Miligram milimin içinde. 10 mg 100 milimin içinde. Hastanın kilosu yine her zamanki gibi 70 olsun.
Mikrogram kilogram dakikadır bu ilacımızın dozu. Minimum dozu 0.05 mikrogram kilogram dakika. Maksimum dozu da 0.2 mikrogram kilogram dakikadır. Ben şimdi yine her zamanki minimum dozdan açıyorum. 0.05 mikrogram kilogram dakikadan açıyorum. Ve mayim 2.1 cc saatten yollanmaya hazır. Rentanil dozumuz da bu şekilde. Sıradaki ilaç dozumuz Dormicum. Dormicum'un etken maddesi midazolam benzodiazepindir. Sedatif bir ilaçtır. Dormicum'a hızlı tolerans gelişir. Analjezik özelliği yoktur. Kesilmesi durumunda hastada yoksunluk hissi oluşabilir. Şimdi Dormicum'un dozunu hazırlayalım. Dormicum birebir doz hazırlandığı için cc saatten açılabilir. Pump videomuzda da bahsetmiştik. Ama ben şimdi miligram saat dozundan açacağım size. GVM 100 olsun. Özel fonksiyonlara giriyorum. Doz hız hesabını seçiyorum. Miligram milim seçiyorum. 100 miligram Dormicum'u 100 milimle birebir hazırlamış olayım. Hastanın kilo parametresini burada kullanmamak için hiçbirini seçiyorum. Ve dozumu miligram saatten ayarlıyorum. Hastama 5 cc saatten geleceksem 5 miligram saatten, 10 miligram saatten gelecekse 10 miligram saatten, 10 cc saatten gelecekse 10 miligram saatten ayarlayarak Dormicum hazırlığını da bitiyorum. Dormicum hazırlığı da bu şekilde. Son ilacımızın adı da morfin. Morfin etken maddesi morfin sülfattır. Santral sinir sistemini etkileyerek analjezik etki sağlayabilir. Aynı zamanda mental aktiviteyi düşürerek sedasyon sağlar. Morfinimizin dozu 1 mg saat ve 5 mg saat arasında değişir. 100'lük mayin içine 50 mg yani 5 ampul morfini atarak hazırlıyoruz. Şimdi hemen hazırlığımıza başlayalım. Son dozumu iptal ediyorum. Yeni dozuma başlıyorum. Özel fonksiyonlara girdim. Doz hız hesabına giriyorum. Miligram milim. 50 miligram 100 milimin içinde ama 110 olacak GV'siyle beraber. Kiloyu dahil etmeyeceğim çünkü miligram saatten açacağım. O yüzden hiçbirini seçiyorum. Buradan miligram saati seçiyorum. Morfinin minimum dozu 1 miligram saat, maksimum dozu da 5 miligram saattir. Ben yine bütün mahallelerden gibi minimum dozdan açıyorum. Ve mayim saatte 2.2 cc saatten gönderilmeye hazır. Morfin dozumuz da bu şekilde. Bu videomuzda yoğun bakımda çok sık kullanılan sedasyon olan ilaçların infüzyonlarının nasıl gideceğini sizlere gösterdik. Bu YouTube kanalının hemşirelere yardımcı olacak küçük bir kütüphane olmasını hayal ediyoruz. O yüzden videolara abone olarak, yorum yaparak bize destek olursanız seviniriz. İlerleyen videolarda da inotroplara ya da çeşitli ilaçlara yer vereceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın.